Samsun Atakum'da muhteşem bir daire sunumuyla baş başayız. Bu sefer sunuma ebeveyn banyosu, giyinme odasından başladık. Dairemiz güneşi en güzel alan cephelere sahip, deniz manzaralı, 7. katta yer almaktadır. Çok flash bir fiyata, çok kısa süreliğine dairemiz satışa çıkmıştır. Kullanılan malzeme olarak ultra lüks birinci sınıf birinci kalite malzeme. Konum olarak muhteşem lokasyonda. Oda genişliği olarak oldukça geniş, ferah, güneşi en güzel alan cepheler. Site ortamında güvenlik ve apartman görevlisi olan bir sitemiz. Mutfak genişliği tüm hanımların hayali olan genişlik. Misafir odası toplantı odası kadar geniş. Balkonu bir odadan daha fazla büyüklükte. İşte deniz manzarası, işte Atakum.
4. sınıf ve 6. sınıf İstiklal Marşı töreni için
Panoramik bir deniz manzaramız var. Şu an TED Samsun Koleji'nin karşısındayız.
4. sınıf ve 6.
Progres'in üstünde yanımızda Migros ve diğer ulusal marketler yer almakta.
sınıf öğrencilerimizin İstiklal Marşı töreni için okul gelmesini bekliyoruz. Diğer tüm grup öğrencilerimizin sınıflarında öğretmenleri eşliğinde İstiklal Marşı töreni için hazır bulunmaları rica olunur.
Tam okul çıkışına denk geldik.